Kuş uçmaz, geçmez bir yerdesin. Soğulsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına bir ağaç bulursun. Sellersin, pullarsın, gelin eylasın. Biz de bulutları görürsün. Biz de bulutları görürsün. Biz de bulutları görürsün. Küpürmüş gelen bulutları. Başka ne derden? Çımsın öküyor yüreğimin kökünde şu dünyanın hırsızlığı. kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı.